Yeni yıldan itibaren geçerli olacak asgari ücretin belirlenmesi için pazarlık başladı. Asgari ücret maratonu devam ederken CHP önerisini açıkladı. CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, asgari ücret en az 10.128 TL olmalı dedi.
2022 yılının başında 4253 olan asgari ücret Temmuz ayında 5500 TL oldu. Temmuz'da enflasyon 6 aylık %42,5. Yapılan zam %29,32. Arada verilmeyen fark %13. Yine Temmuz'dan Kasım'a 5 aylık enflasyon TÜİK rakamlarına göre %14. 13 artı 14 %27 yapar. Bu da 5500'ün üzerine %27 ekler iseniz 6985 TL yapar. Yıl sonu Merkez Bankası enflasyon hedefi kaç? %68. %68'den %27 düşelim. Bir de bir şey daha var. %3,9 büyüme. Üçüncü çeyrekte %3,9 büyüme var. Eder %45. Hem yılın ilk 6 ayında eksik verilen zam, hem de bu yılın ikinci yarısında şimdiye kadar enflasyon karşısında asgari ücretlinin kaybı, hem de yıl sonu enflasyon beklentisiyle son çeyrek büyüme dikkate alındığında partimiz adına 2023 yılı asgari ücret teklifimiz en az 10.128 TL olmalıdır. Vergi dilimleri yeniden düzenlenmeli, ücretler ağır vergi yükü altında ezilmemelidir. Asgari ücret sonrası ilk vergi dilimi %10 seviyesinde çekilmelidir. Vergi dilim matrahları yeniden güncellenmelidir. İşverenlerimiz de bu süre içerisinde desteklenmeleri, işverenlere verilen %5'lik SGK prim desteği en az %10'a yükseltilmelidir. %10'a yükseltilecek SGK prim desteği asgari ücretliye yansıtılmalıdır.